Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Enes hadi uyan uyan Enes.
Ee, ne oluyor Sude, senin burada ne işin var?
Enes unuttun mu, bizim çocuğumuz oldu.
Ne? Bizim çocuğumuz mu oldu? Ne diyorsun sen?
Evet yeni çocuğumuz oldu. İsmi de Enes Bebek.
Ne? Benim öyle bir çocuğum olmadı. Sen yalan atıyorsun değil mi?
İnanmıyorsan gel bak aşağıya. Orada seni bekliyor.
Beni nasıl bekler ya? Aa! Bu da kim? Be be benim böyle bir çocuğum yok.
Ya var işte bak, görmüyor musun Enes Bebek?
Nasıl oldu bu ya? Allah Allah. Bu bana yapılan bir şaka mı yoksa?
Hayır değil.
Evet ben şaka değilim.
Nasıl ya? Oha! Benim çocuğum var, benim haberim mi yok? Şaka olmalı bu. İsminde Bebek Sonic yazıyor ama.
Ee, boş ver ismini, boş ver. O senin çocuğun, ona araba alman lazım.
Araba mı? Doğru. Aslında ona sürpriz yapabilirim. Kendimi affettirmem lazım. Üzüldü çünkü.
Babam beni sevmiyor.
Hey bebek Enes, merak etme, ben seni seviyorum. Hadi gel benimle birlikte. Seni araba galerisine götüreceğim ve sana araba alacağım.
Ben küçüğüm, arabayı süremem.
Tamam, sana alalım arabayı, ben sürerim. Hadi gel bakalım. Ay oğlum var, çok heyecanlıyım. Oo, oo. Hadi gel çocuğum gel. Bak bu benim arabam.
Peki baba, beni seviyor musun?
Sevmez olur muyum? Aa bu ne? Burada zombi silahı mı oluyor? Yok artık. Bu, bu şaka mı? Yo vallahi değil, zombi silahı oluyor burada. Neyse dikkat edin, benim yanımdan ayrılma, tamam mı çocuğum?
Tamam baba, ne alacaksın bana?
Sen ne istersen onu alacağım. Hadi gel seninle birlikte gezelim mağazayı.
Vay, şu arabalara bak, çok güzel.
Evet, beğendin mi sen bunları?
Beğenmez olur muyum baba? Çok güzel, baksana şu arabalar, mükemmel.
Gerçekten çok güzel. yedi buçuk milyonluk araba. Buradaki bir buçuk milyonluk araba. Şuradaki ise altı buçuk milyonluk araba. Hepsi gerçekten çok pahalı oğlum.
Baba bana istediğimi alabilecek misin?
Alırım alırım, merak etme, sen üzülme. Hadi gel bakalım seninle birlikte arabalara.
Hadi bakalım.
Evet oğlum, şimdi arabaları senin için en hızlıdan en aşağıya doğru sıralıyorum. Hangisini istersen sen bana söyle, tamam mı? Bak ben yavaş yavaş geçiyorum. Bak ben yavaş yavaş geçiyorum. Sen bana sadece dur de.
Oo, bunlar çok güzel arabalarmış baba. Ben bunların hepsinden isterim.
<laughs> Hepsi olmaz, o kadar param yok. Bir tanesini seçmek istesen hangisini seçerdin?
Hmm, bunlar bunlar hep birbirine benziyor. Böyle daha farklı bir araba olsun. Aa, şuradaki Aston olsun.
Aston hangisi, bu mu? Aa bu satılmıyor ama oğlum. Güzel seçim ama bu araba satılmıyor.
Of ya, tamam başka araba bakayım.
Hadi bak bakalım hangisi hoşuna giderse bana söyle.
İşte bak şuradaki Chevrolet Corvette olsun.
Aa tamam, bak bu olur. <laughs> Tamam hadi bu olsun.
Rengi de, rengi de mavi olsun.
Mavi mi olsun? E, tamam oğlum, mavi olsun. Evet oğlum, bu mavi nasıl?
Hmm, baba başka bir mavi yap.
Böyle bir mavi var.
Bunun biraz daha açığı var mı?
Dur bir dakika, ben kendim yapabilirim şöyle. İstersen baksana şöyle bebek mavisi yapayım.
Vay çok güzel oldu, böyle olsun.
Tamam, böyle olsun. Bak sana bu, bak sana buradan ışık da koyacağım, led ışık bak.
Vay.
Ya altındaki diğer ışık ne olsun? Hepsi mavi mi olsun?
Evet baba, hepsi mavi olsun.
Tamam canım oğlum, sen ne dersen ne olsun. Burada istersen rengini de değiştirebiliriz. Bak burada farklı farklı şeyler var.
Bu da mavi olsun baba.
Ama buna mavi güzel gitmez ki oğlum. Siyah güzel olur ya da beyaz, gördüğün gibi.
Beyaz olsun, beyaz.
Tamam, beyaz olsun. İçerisi hangi renk olsun? Bak içerisine değiştirebiliyoruz.
İçerisi de beyaz olsun, içerisi de.
Tamam, güzel yaptın oğlum ha bak. Harbiden güzelmiş bak, zevkini beğendim. Aynı benim gibisin. Sticker var, sticker yapıştıralım mı?
Nasıl? Yapıştır. Kalp kalp Minecraft kalbi.
Ha, tamam hadi bundan yapıştıralım bir tane. Aa, nereye yapıştırsak acaba? Bak burası çok güzel. Yapıştırayım mı?
Yapıştır yapıştır baba.
Tamam yapıştırıyorum, yapıştırdım. Ay çok güzel oldu oğlum bu. Rengini de değişebiliyormuşuz. Bak bak, ne yapalım rengini?
Baba beyaz olsun ya da kırmızı olsun.
Kırmızı olsun, kırmızı tamam. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi bir tane daha sticker yapıştırayım. Hadi onu da sen seç yine.
İnsan aşağıya bu olsun bu.
Bu mu olsun? Tamam, bir tane de bundan yapalım hadi. Oo oğlum bu ne böyle? Güzel bir şeye benziyor. Dur bekle. Bunu da kapının diğer tarafına doğru yapıştıralım bence. Kapılar da güzel gözükür çünkü. Kapının buraya yapıştırıyorum. Kırmızı olsun bu da. Ee, bu güzel oldu mu oğlum? Bu mu olsun?
Evet bu olsun.
Tamam hadi bu olsun bu sefer de. Bak bu da güzel oldu. İki tane sticker'ımız oldu. Aa bu sticker niye editlenmedi ya? Bunu kırmızı yaptık ama kırmızısı olmadı galiba. He, sevlememişiz çünkü o yüzden. Tamam şimdi oldu.
Evet baba, araba çok güzel oldu.
Evet oğlum, araba çok güzel oldu. Bak buradan böyle lisanslar, plate'leri de değişebiliyoruz ama galiba buraya ismimizi yazamıyoruz.
Tüh be, keşke yazabilseydik.
Keşke keşke öyle olmuyor. O yüzden gerek yok bunlara. Şöyle ışıklarını da değiştirebiliyoruz araba. Mavi olsun mu?
Evet evet evet.
Tamam mavi yaptım bunu da bak, sevdiğin renkten. Şimdi de bak burada e, fren balataları var ya, şurada kaliperler, onları değişiyoruz.
Tamam onlar da sen yap renk.
Tamam yapıyorum ben. Sen bana dur de sadece.
Onlar da pembe olsun. <laughs>
Pembe mi? Kırmızı olmasın bak, kırmızı güzel oldu.
Hayır pembe olsun baba.
İyi tamam oğlum, sen ne diyorsan öyle olsun. <laughs> Pembe olsun hadi. Yaptım, pembe yaptım.
Tamam nitro yapmadık.
Tamam nitro da yapalım. Nasıl bir nitro istersin? Bak böyle bir nitro var. Ateşli var şöyle.
Yok bunlar güzel. Oo bu güzelmiş.
Bir de böyle var.
Ha, sen bir seç. Bir dakika sen geç baba, Ben bakacağım.
Tamam hadi bak.
Oo, Sonic Boom mu? Hmm, Sonic Boom. Severim aslında Sonic.
Sonic mi? Allah Allah. Tamam oğlum, istiyorsan Sonic bu mu olsun?
Bakayım bir. Oo, yok ya. Çok da güzel değilmiş. Bu jetli olan ya da bu lazer olan ya da bu şey olsun, mavi Sonic'li olan.
Sonic'li olan. Oğlum tamam, mavi Sonic'li olan olsun. Onu da Robux'lu alalım. Hop satın aldım bak senin için ha. Bak hepsi senin için, senin için yapıyorum.
Teşekkür ederim baba.
Rica ederim, bunlar bitti. Gel şimdi arabanın performansını yükseltelim.
Motoru fulle.
Motoru fullüyorum. Tamam fullledim. Eee... Aa, buradan anladım şimdi. Bunları böyle takabiliyormuşuz. Ben bilmiyordum ki. E takalım. Daha da hızlanır belki arabamız. Bunları da buraya takabiliyor muyuz? <laughs> Oo, çok iyi. Vay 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 arkadaşlar, bu çok iyiymiş. Ben böyle olduğunu nereden bileyim?
Hadi baba yap yap daha fazla.
Tamam tamam oğlum yapıyorum. Dur bir dakika. Şunu çıkartalım istersen çünkü bu etki etmiyor. Başka ne etki edebilir ki? Pistonlar etki edebilir ya da şu şu şu. Yok, pistonlar etki edebilir. Piston takalım.
Tamam oldu mu?
Oldu oldu. Çok da güzel oldu.
Burayı da yap.
Ee, burayı da şöyle fullüyorum oğlum. Gördüğün gibi bak nasıl oldu.
Oy çok güzel.
Şöyle tekerlekleri de fullleyelim. Canım oğlum benim. Sen istersin de yapmaz mıyım? Al bakayım.
Yaşasın canım babam.
<laughs> Bak şöyle frenleri de fullleyelim. Nasıl oldu?
Çok güzel, muhteşem oldu araba.
Evet bence de çok güzel oldu. Muhteşem oldu dediğin gibi. Buraya da motorları koyduk. Bu motorlar da çok güzel böyle güç üretsin diye. Bu piston, bu da futututu sesi yapsın diye. Bunlar da piston, bu da piston. Pistonları değiştirebiliriz. Şöyle bir tanesinin yerine farklı bir şey takabiliriz. Pistonlar çok da önemli değil. Şunu takabiliriz. Bu bakalım ne kadar fulluyor. Yok aslında. Yok aslında bence piston daha da çok yükseltiyor. O zaman piston kalmaya devam etsin. Yine bunlardan açalım istiyorsan, yine arabayı hızlandıralım.
Bir sürelim arabayı lütfen.
Tamam hadi gel bakalım seninle birlikte şu arabayı bir sürelim. Binmişsin oğlum.
Evet baba hadi sür, yeni arabam işte bu bebeğim.
Oho! Araban gerçekten çok güzel oldu oğlum. Gel bakalım şuna şöyle bir gidelim. Ne kadar basıyormuş. Hey Sude neredesin? Sude ile yarışalım mı?
Kesinlikle evet evet evet.
Siz neredesiniz? Ben bu taraftayım ha, gördüm sizi.
Hadi gel Sude yarışalım. Oğlumun yeni arabasıyla senin arabayı yarıştıralım.
Hadi baba yan tamam mı benim için?
Tamam oğlum, senin için yeneceğim.
Ay bana bir şeyler oldu, burada kaldım, yardım edin.
Ya Sude ne yapıyorsun ya? Sen gerçekten araba sürmeyi hiç mi bilmezsin ya?
Ya evet bilmem, ben kadınım tamam mı?
Tamam tamam hadi gel. Bu beyaz çizgiden başlayalım. Dümdüz ileriye doğru.
Tamam hadi başlayalım, böyle mi?
Hayır benim tarafıma doğru dönsene Sude.
Ay tamam ya pardon.
Sude abla benim annem değil Değil mi?
Bilmiyorum ki ben kimsenin annen.
Hadi başlayalım.
Üç, iki, bir başla.
Oo, direkt anında. Tamam hadi başlayalım. Bastım bakalım. Yes! Sude'ye geçiyoruz oğlum. Gördün mü? Hop! Geçin şuradan zombiler.
Wow, arabam çok hızlı değil mi baba?
Vallahi çok hızlı oldu oğlum araban. Mükemmel hızlanıyor. Bak bak. Arabaya bak. üç yüz dört yüz basıyor. Kendi başına hem de bunu kendi başına basıyor ha. Bak Sude arkada kaldı.
Oho, araba ne basıyor öyle ya? Bana bu arabadan lazım.
Nitro ile birlikte dört yüz elli basıyor oğlumun arabası. Güzel oldu mu oğlum?
Baba mükemmel oldu. Çok iyi bir araba.
Benim bak kendi arabam bile dört yüz elli basmıyor. Oğlum seninki dört yüz elli basıyor.
Yaşasın canım babam, canım babam.
Beni burada yenmiş olabilirsiniz. Offroad'da yenin hadi kolaysa. Ha? Ne dersiniz?
Oğlum ne dersin, yapalım mı?
Evet baba, onu yok edelim, hadi yarışalım onunla.
Tamam o zaman Sude, seni takip ediyoruz.
Beni takip edin. Şimdi sizi bitireceğim oğlum.
Tamam hadi görelim. Oğlum hazır mısın?
Hazırım baba. Hadi baba, yok edelim şunu.
Ha ha ha! Sizi bitireceğim oğlum.
Hadi oğlum hazır mısın? Başlıyor yarış. Oğlumla ben ve Sude tek. Başladık bakalım. Oo, basıyorum gidiyorum ben. Ezik Sude, görüşürüz. Şuradan şöyle gidelim, dikkat edelim. Ben bu yarışı hatırlıyorum. Dönüşleri çok zordu. Evet, arabanın frenleri çok iyi olduğu için Sude'yi yok edebiliyorum. Dön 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 dön. Allah, kaçırmayalım. Şöyle kaçırmadan. Olamaz.
Gel buraya, seni şimdi geberteceğim.
Of, Sude beni geçti ama sorun değil. Birazdan onu tekrardan geçerim arkadaşlar. Gel buraya küçük küçük Sude. Evet işte bu. Da biraz yavaşlayalım. Sağa dön. E işte bu. Görüyor musun oğlum, Sude'ye geçiyorum. <laughs> Bas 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 bas. Şimdi geçeceğim, merak etme oğlum. Şöyle dön. <laughs> Sudesi bay bay. Şöyle basalım.
Bas baba bas. Oho! Yok ediyoruz onu.
Aha, evet doğru söylüyorsun oğlum. Gerçekten yok ediyoruz. Yavaşla yavaş yavaş. Hayır hayır kaçırmadan. Tamam kaçırmadık. Bas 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 bas. Oo, hayır bizi geçti yine.
Hadi baba geç onu.
Merak etme oğlum, şimdi geçeceğim. Böyle biraz yavaşlayalım, şuralarda yavaşlamamız gerek. Çünkü bunlar dönüş ve dönüşleri kaçırırsak aslında Sude bizi geçmiş olur yani, öyle düşünebilirsin. Evet buralardan şöyle dönerek gidelim. <laughs> Yaşasın, tekrardan birinciyiz, gördün mü? Dönelim şuradan şöyle, şuradan da dönelim. Hop işte bu. <laughs> Bastım gidiyorum, bastım gidiyorum oğlum, bastım. Hadi bakalım, bir turumuz daha kaldı. Sude gel hadi gel. Bas hadi, araba basmıyor. Ne oldu, arabaya sıkıştı. Hayır. Sude bizi geçti galiba. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Tamam. Şimdi geçerim onu.
Baba dikkat et, bak bu dönüşü yine kaçırma. Evet işte süpersin baba.
Teşekkürler oğlum, teşekkürler. Şu an gidiyoruz bak gördüğün gibi. Buralara dikkatli bir şekilde dönelim. Sonrasında dönüşleri kaçırmayalım dediğin gibi. Evet bak çok güzel bir şekilde dönerek gidiyoruz.
Hayır, gelin buraya. Ben yeneceğim sizi. Göreceksiniz. Birazdan sizi geçmiş olacağım Enes'i. Var ya, sizi yok edeceğim. Beni tanımıyorsunuz. Ben Sude'ysem ve siz Enes'seniz ben sizi yok etmek için elimden gelen her şeyi
<laughs> Tamam Sude. Aynen yaparsan şöyle bitirelim şunu. <laughs> Hadi ezik Sude gel. Uhu! Ha, nasıldı oğlum?
Baba acayipti, çok iyiydi. <laughs>
Hayır. Bu, bu, bu sayılmaz. Bu, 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 bu sayılmaz. Hayır hayır.
Hayır sayılır Sude, ağlama.
Tamam o zaman offroad'a gelin. Offroad yapacağız şimdi, offroad.
Tamam gel, olur.
Evet işte. Geldik bu yarış. Bu yarış o kadar dönemeçli ki kimse yapamaz.
Hadi baba, dönünü göster ona.
Merak etme oğlum, o iş bende. Hazırsan yarış başlasın. Bak bak bak, benim arabam bayağı hızlı başladı. Bu da kim? Bu yeşil Audi'li kim?
Bilmiyorum baba, galiba bot.
Tamam oğlum, bota da haddini bildiririz, merak etme. Bak şimdi buradan dümdüz basalım ki bunlar bize yetişemesin. Hızlı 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 hızlı. Aman dikkat, şuradan dönüş var. Allah. Evet, basarak gidiyorum. Bak var ya oğlum, beni burada geçemezler diye düşünüyorum. Sence?
Bence de baba. Senden iyi kimse sürmüyor ki arabayı. Sude abla ağaçlara çarpıyor, çok kötü.
Nereden gördün ya? Ağaçlara falan çarpmıyorum. Siz çarpın inşallah.
<laughs> Bas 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 bas. Oğlum inşallah biz de çarpmayız. Bakayım Sude geliyor mu? Evet geliyor. Hızlanalım şurada. Ona birazcık tur attıralım. Ne dersin? Ama hızlanamıyoruz çünkü dönüşler varmış. Dönüşleri kaçırmamamız lazım.
Evet baba, dönüşünü sakın kaçırma bak. Sonrasında geriye düşeriz ha. Ve sonrasında Sude abla bizi geçerse bize laf eder.
Merak etme, o iş bende. Çok hızlı sürüyorum. Bak bak ne kadar hızlı. Burada sert bir dönüş varmış. Dikkatli bir şekilde. Evet bak görüyor musun oğlum? Toprağa giriyorum, oraya buraya giriyorum. Arabam hiç kaymıyor. Allah, şuradan dikkatli bir şekilde dönelim.
Evet baba, araba neden kaymıyor onu da söyle.
Çünkü bilmiyorum oğlum vallahi niye kaymıyor. Ama kaymıyor, güzel. Şöyle basarak gidelim, işte bu. Sude. Oo, toprağa mı girdik? Toprağa girdik. Belki burada kayabilir çünkü burada benim ee, ismi nedir? O yok. Allah! Hayır. Oh. Oğlum iyi misin?
Baba ne yapıyorsun ya, öyle araba mı kullanılır, hayvan mısın?
Çok pardon. <laughs> Sude'nin de aynısı oldu.
Geldim geldim, bittiniz siz.
<laughs> Kaç kaç kaç. Oğlum gördün mü? Sude de tepe taklak oldu. Dikkat edelim şöyle dönüşlerimizi kaçırmadan. Evet bak arabamızın hızı. Sonra böyle gelişleri falan çok iyi. Bence bu araba olmuş oğlum. En iyi arabam olmuş bence bu.
Gerçekten mi baba? Senin en iyi araban vardı, onu da bile geçmiş mi?
Evet onu bile geçmiş oğlum ya. O kadar güzel olmuş. Bak şimdi burada basıyorum, Sude bana yetişemeyecek. Bakayım nerede? Gelemedi ki daha. Ezik ya bu kız gerçekten.
Aa, aa, baba çok iyisin. Sana o yüzden yetişemiyor bence.
<laughs> O da olabilir evet. Ama bak araba kendi başına nitrosuz dört yüz basıyor ya. Bak şu an dört yüz kırk bastı, gördün mü?
Evet, nasıl bu kadar basıyor?
Vallahi bilmiyorum ama arabada çok güzel böyle güncellemeler yaptık. Araba o yüzden dört yüz basıyor. Onun haricinde basacağını düşünmüyorum zaten. Şehirde de zombiler var, onları da öldürelim.
Dikkat et baba. Kendi kendine bir şeyler, aksiyonlar çıkarma. Biz öndeyiz bak, unutma.
Tamam tamam <laughs> unutmuyorum. Şöyle gidelim dikkatli bir şekilde. Vay vay vay, işte bu be. Geçiyorum şu an. Hatta bitireceğim birazdan yarışı ama suda halen görmüyorum. Yavaşladım biraz. Heh, gördüm sonunda. Şöyle dönelim.
Gelin buraya. Baba oğul Bana karşı koyarsınız ha. Sen benim çocuğumsun belki bebek Enes. Anneye böyle davranılır mı?
O benim annem mi baba? Gerçek mi?
Bilmiyorum ki, annen değildir ama sanmıyorum. Nerede o, bak bekliyorum şu an onu.
Hayır baba, bekleme bekleme.
Bekleyeyim daha, zaten gelemiyor ki, baksana gözükmüyor bile.
Göreceksiniz gününüzü, geliyorum işte.
Allah geliyor vallahi, kaç oğlum kaç. Bas bas bas. Aa, yoldan çıktı. <laughs> Allah hayır, ben de yoldan <laughs> çıktım. Hayır ya, basıyorum, bas bas bas. Eyvah, araba çıkmıyor. Oğlum ne yapacağız? Ha, bu şuradan çıkmaya çalışayım. Hayır, araba çıkmıyor. Olamaz.
Ha ha ha, sizi geçtim, ne oldu?
Olamaz ya. Biz nereden bilelim oğlum ya. Beklemese miydik? <laughs> Ama güzel oldu ya, eğlenceli oldu. Ne dersin?
Ya baba ama neden böyle bir şey yaptın? Onu bekledin ve bizi kaybettirdin.
<laughs> Oğlum dur bekle, belki yetişiriz, öyle söyleme. Belki ileride yakalarız onu. Bakalım şöyle bir, ama yarışın bitmesine de çok az kaldı. Hmm, hızlı bir şekilde dönüyorum oğlum ama şu an görmüyorum. Oo, oha!
Ha ha ha, ben bitirdim ki.
Nasıl bitirdin ya? Allah Allah, bitirmiş oğlum ya. Tüh, bir şey olmaz, neyse biz de bitirelim. Oğlum nasıldı, beğendin mi?
Baba çok beğendim, çok iyiydi, çok iyiydi.
<laughs> Beğenmene çok mutlu oldum. İşte bu kadardı ya, gördüğün gibi yarışı kazandık. Bence bu videonun böyle sonuna gelelim mi?
Gidelim bir suda bir hava atalım. Biz onu iki kere yendik değil mi?
Evet, iki kere yendik. Gidip hadi hava atalım ona. Şehre doğru gidelim o zaman, çünkü Sude şehirdeydi en son. Şehrin ne tarafta? Uçacağız bak, sıkı tutun. Oo! Oo! Evet, şehir merkezine geldik. Hadi oğlum inelim arabadan. Aa, bu da ne?
Gel buraya, seni şimdi ısıracağım bebek Enes. Sen benim oğlum değilsin demek ha.
Aa, hayır oğlumu rahat bırak. Hayır Sude.
Baba yardım et.
Olamaz, ne yapacağım arkadaşlar? Lan bıraksana oğlumu. Dur, ne yapacağım, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Oğlum dön oradan, dön dön dön. Gir içeriye gir.
Seni şimdi yakalayacağım velet. Seni ısıracağım.
Hayır baba yardım et.
Nereye gittiniz oğlum, ben sizi kaybettim. Oğlum iyi misin, neredesin? Gördüm sen, kaç kaç kaç, saklan saklan çabuk hadi.
Baba beni bu manyak karıdan kurtar.
Dur bekle, kurtaracağım şimdi, arabayla geliyorum. Bittin sen Sude. Demek oğlumu ısırmaya çalışsın ha, manyak karı seni. Gel buraya gel. Nerede oğlum? Oğlum çabuk çabuk arabaya atla. Hayır. Hayır oğlum, kaç kaç kaç, arabaya atla çabuk.
Baba baba.
Aa, hayır, arabamdan in manyak kadın. Aa, kaç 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 kaç. Ee, oğlum neredesin oğlum?
Baba baba beni al.
Dur dur dur, neredesin ki, görmüyorum seni. Ha gördüm, bin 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 arabaya bin çabuk, eve kaçalım.
Baba dur geldim, bak çabuk kaçır beni.
Gelin buraya.
Hayır.
Eyvah, kaç kaç kaç. Manyadı bu karı. Kafayı yedi. Çabuk evimize gidelim oğlum. Sonra evi kilitleyeceğim. Bu manyak gelmesin diye. Neredeydi evim ya? Burada bir yerdeydi ama evin nerede olduğunu hatırlamıyorum. Şuralara falan bir geçelim. Burada değildi galiba ev. Ha tamam hatırladım, bu tarafta değildi. Şu taraftaydı. Döneceğim şuradan tekrardan.
Baba beni az kalsın yiyordu bu manyak kadın, gördün mü?
Gördüm canım oğlum, görmez olur muyum? O manyağa izin verir miydim hiç senin yemesine? İzin vermezdim tabii de elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım zaten, fark ettiysen. Evimiz ne taraftaydı onu bulmaya çalışıyorum. Galiba şu sol taraftaydı. Şu taraftan gidelim. Evet, evim burada bir yerdeydi ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. He he, evimi buldum. Evet bakalım. <gasps> Olamaz oğlum, görüyor musun? Bakla görüyorum ben.
Baba evin içinde gördün mü?
Evet evet, bin bin bin. Sen hayır, eve girme.
Olamaz baba, çabuk kaç kaç.
Kaçıyorum. Manyak seni.
Gelin buraya.
Oh, oğlum yapacak bir şey yok. Evde o zaman duramayacağız. Gidelim farklı bir ev bulalım biz kendimize en iyisi. Olur mu?
Olur baba, ben korkuyorum.
Tamam tamam. Hadi o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar biz bu şehri terk ediyoruz oğlumla birlikte. Çünkü Sude kafayı yedi. Galiba bizi öldürmeye çalışacak. O yüzden biz bu şehri terk edelim en iyisi. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Enes Arslan Kaçar. Bay bay.